Hepinize arkadaşlar, bugün One Block final bölümüne hoş geldiniz.
Merhabalar. Bitiriyoruz.
Ve bugün <laughs> One Block bitireceğiz. Evet. Ee,
Bir, iki, üç. Tamam.
ve End'e gideceğiz artık.
Ben gittim.
Bu, bu çocuk daha dün bu çocuk daha dünden End'e gitmeye hazırmış.
<laughs> Abi niye domuz var burada?
Evet, şuradan kazmaya bir başlayalım da
Dünden önde gitmiyorum. Ben benim kazmam yok.
gizli End, Ender ejderhasını keseceğiz bu bölümden. Yani One Block'u tamamen bitiriyoruz.
Niye domuz var?
Arkadaşlar ya, ben bundan önce girdim haritaya. Ee, duyuyor musunuz? Bu gitmiş netherite ayakkabıyla gitmiş netherite kılıç çıkarmış. Haksızlık ama ya. Biz neredeyiz şu anda? Ben böyle kazıyorum da. Aa.
Allah.
Dikkatli olun. Arkadaşlar dikkatli olun. Koşun arkadaşlar, koşun, bakmadan koşun. İki stek toprağım var. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar kristallere saldırıyoruz. Hadi. Ben buradan. Sen diğer kristallere git, tamam mı? Hızlı hızlı. Hadi. Ender Dragon Fight.
Bugün Ender Dragon Fight yapacağız.
Evet, bitiriyoruz.
Sen söyle.
Bana biri vurdu. Bana biri vurdu.
Enderman.
<gasps> Eyvah. Sen neredesin?
Ama.
Işınla kime?
Ne?
Tamam. Defne, sana ışınladım. Ne oldu?
Nasıl gideceğiz aşağı?
Patlattın mı?
Tamam, nasıl gideceğiz aşağı?
Aa, Ender Dragon ateşlemiş onu. Aa, bu direkt vuruyor. Bekleyin.
Abi!
Ee, kimin?
Düşsen bir şey olmaz. Düş. Geri git. E, o ilk kristalleri bir şey yapıyor.
Ya kristalleri patlatmak çok uzun sürecek galiba. Ben çünkü hiç Ender Dragon öldürmedim.
Ben on kere öldürdüm.
Aa, tamam, bu öldürdüyse o zaman bu Baba Piro.
Baba bir.
<laughs> Tamam hadi gidiyoruz.
Defne oyunda.
Ya adam gelmiş bana. <gasps> Ender Dragon. Hayır hayır. E, şeye baktım yanlış. Enderman'e baktım. Kaç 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 kaç. Kaçabildiğim kadar kaçıyorum şu anda. Bak, fight yapacağımız yer orası. Bir de aşağı var. Ne oluyor? Sen gel bakayım, sen gel. Bu çok fazla oldu. Deminden beri vuruyor bana. Yapma. Yapma. Gelme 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 gelme. <gasps> Eyvah. Ya arkadaşlar biz biz
Ben ölüyorum, gidiyorum. Kristalleri kırıyorum onu.
Defne iki üç tanesini patlattı galiba.
İkinciyi patlat.
Aa tamam o zaman. Ben kristalleri Defne'ye bırakayım o zaman. Bir videoyu durduralım da kristalleri biz bir patlatalım o zaman. Ne dersiniz sizce? Çünkü bayağı uzun bir e, zaman olacak ki. Peki bu bir patlatsın kristalleri de. Bakma bakma Carlos, bakma. Oo, dünyanın yarısı yok. Bekleyin, nasıl bakmayayım?
Beni kim öldü vurdu?
Ya alan yüklenmedi, yemin ederim korktum, önümde blok var bu arada. Aa şeymiş ya, obsidyenmiş, yapma aga be.
Aga be, bloğum bitti.
Bekleyin, nerede var? Nerede var?
Abo!
Orada var. <laughs> Eyvah.
Ender Dragon'u vurdu, yere düşürdü beni.
Geç şuradayım. Fazla yukarı çıkınca vuruyor hakikaten seni, bakın.
El, elmas blok.
Aa, aga. Bu çok vuruyor.
Bütün bulduğum blokları koyacaksın.
Biz biz gidip geliyoruz. Ee, arkadaşlar biz geldik de kristalleri patlattık. Defne birazcık indirmiş de buna. Nasıl becerdin Defne? İndirmene bakma, indirmene bakma. Bu çocuk koş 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 koş. Vur kızım. Vur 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 vur. Ben oraya nasıl çıktım ya? Ne oluyor ya? Ejderha nefesi püskürtüyor.
Çekil oradan.
Bekleyin. Şarjımı boş verin siz. Şu anlık. Nerede o? Nerede o? Nerede o? <gasps> Kaç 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 kaç.
Abo.
Iskaladı.
Aa!
Eee kaç.
Kim bana vuruyor?
Tamam hızlıca ışınlı. Yine neredesin? Eyvah eyvah, ejderha nefesi. Kaç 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 kaç. Defne gelene kadar şuradan bir şey yapmalıyım. Bekleyeyim bir dakika, nerede o? Orada bekliyor da bayağı bir ejderha nefesi atmış, baksanıza. Adamlarından birini öldürdü. Uuu, yanıma geldi.
Kim?
Ender Dragon.
Benim dediğim şey kim?
Nerede o? Arkadaşlar bayağı bir uğraştık, baksanıza. Şuraların, şuralar kendiliğinden patlamıştı zaten biz. Vur kızım. Hadi. Ya çok ejderha nefesi atıyor.
Bıktım.
Yatağın var mı yatağın?
Benim karakterim ne bu arada?
Yatak. Yatak topla, yatak. Ya.
Niye yatak toplayayım?
Patlatacağız.
Oo.
İki tane yeter, tamam, kendi yataklarımız. Koş. Lan bekle. Ha tamam, gidiyoruz yine. Evet, büyük fight devam ediyor. Nerede o? Nerede o? Tamam, geldiğinde patlatacağız, tamam mı? Koş koş koş. Ya bunun ismi hala Amir Defne değil mi senin?
Hı hı.
Bugün koydu ismini ya.
Sevdim. Ama çok sevdim.
Koş koş koş. Oha, orada orası hala ejderha etkisinde. Yine atacak. Yine attı. Eyvah eyvah, kaç kaç kaç. Şuradan al şunları. Geçmiyor bir de, baksanıza.
O vur vur vur. Hadi. Ne oluyor? Vuramıyorum bakın. Kaç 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 kaç. Adam öldürmüş burada. Nerede bu? Ani yerinde durma, hemen kaç. Kaçış yap. Orta gelene kadar kaç. Durma. Üstünü kapat. Üstünü kapat. Heh. Vur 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 vur. Eyvah eyvah. Hayır hayır hayır. Ne oldu?
Bitti.
Ve sonunda
Oyun bitti.
bitirdik ya.
En sondaki ne?
Yes yes.
E, yumurta yumurta isterim ben yumurtayı.
Ben gittim. Hayır ya, bekle beni. Benden önce bitirme oyunu lütfen.
Bu yumurtayı ne yapacağız?
İşte kim bizim işi? Defne işini. Ya ben çok öldüm bu macerada ya. <laughs> Bu da öldü. Neyse arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi One Block'da burada.
Abi bir dakika yerine gelin.
Nerede bu? Sen, senle birlikte bitirelim. Gel o zaman. İkimiz atlayalım portala ve artık
Niye Enderman'ler yok oldu?
kurtuldular hatta.
iki üç tane var.
Bilmiyorum. Neyse.
Oho, ortada çok az.
Sen neredesin?
Şu yumurta ne işe yarıyor?
E, bir işe yaramıyor. Sen boş ver. Neyse.
Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Ee, neredesin sen? Neredesin? Gel finaliyi verelim o zaman. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler.
Şuraya altın bloğu koyacağım.
Gerçekten bu serinin son sonun son bölümüne kadar bizi izleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Peki Defne.
Ve hoşçakalın.
Peki Defne, e, bu son e, videoyu bitirmeden önce bu seri hakkında düşüncelerini bize paylaşır mısın peki?
Ben ben bence e, Skyblock çok beğendim. Neyse, ben blok işte çok beğendim.
One Block.
Bir değişik geçti. <laughs> Hızlı hızlı oldu.
O zaman Defne'nin de düşüncelerimizi aldığını aldığımıza göre video burada biter.
Biter.